Arkadaşlar herkese merhabalar. Gelmiş geçmiş olsun. Yayın umarım nettir. Böyle bir anda yayına girmiyor. Kusura bakmayın, hani elimden geldiği kadar verileri de almam lazım. O yüzden biraz onlara bakmam gerekti. Şu an yayın net mi değerli dostlar? Neyse ben başlayayım. Merhaba, evet demişler, tamamdır. Tekrar tekrar gelmiş geçmiş olsun. Saat 23.05 itibariyle bugün 7 Kasım'da Marmara Denizi Erdek açıklarında ya da Marmara Adası'nda 4.5, AFAD'a MSC'ye göre 4.5, Kandilli'ye MSC'ye göre 4.5, AFAD'a göre 4.1 büyüklüğünde bir deprem oldu. Birçok yer hissetti. İşte Balıkesir, Çanakkale, işte İstanbul, Bursa bir yerler hissetti yani. Bana gelen raporlamalar da öyle. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bundan yaklaşık 4 gün önce benim burada canlı yayın duruyor. Yunanistan depremi sonrası ülkenin batısının canlanacağını ve özellikle bu akşam depremin meydana geldiği yer Erdek açıkları, Marmara Adası açıkları, Saros Körfezi'nde baskılamasıyla orada zaten söyleyeceğimi de burada paylaşacağım short screen kısmında. Dediğim şuydu. Yunanistan depremi görünüyor ki hem Ege'yi hem de özellikle Saros tarafını sıkıştırıyor. Bence Marmara Denizi ile alakalı konuşulacak yer varsa hem Marmara'sı hem Erdek açıkları hem Tekirdağ açıkları, o kısım bence konuşulur. 4.10'da 1, 4.10'daki büyüklüğünde bir deprem olsa da şaşırmam demiştim. O gün 4 gün önce peş sıra özellikle batı, ülkenin batısı bu ara biraz gergin olduğu için en azından 4 gün içinde kestirim yaptığım bölgeden doğru sonuç çıktı. Tabii ki deprem insanları korkutuyor ama kısa kesmek lazım olursa en azından şöyle söyleyeyim. Şu an elimdeki veriler taze veriler, yeni veriler. Büyük bir deprem işareti emaresi var mı ya da bundan sonra ne beklersin gibi sorular gelecektir illaki. Onlar da geldikçe arkadaşlar paylaşacağım. Hani kusura bakmayın biraz bekleteceğim bu arada çünkü yeni bir deprem. Hissettim ben de çok kısa sürdü. Evet siz demiştiniz İstanbul'da büyük deprem yakın mı? Ben geçen söylemiştim arkadaşlar. Ben İstanbul'da ya da İstanbul depremini ben beklemiyorum ama Marmara Adası, Erdek açıklarına, özellikle Tekirdağ açıklarına bakmak lazım. 4.10'da 1, 4.10'da 2'lik bir değer olursa da şaşırmam bugünlerde demiştim. Peşsıra geldi. Evet. Veriler geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir şey bekler misin? Bir şey var mı? Olur mu? Olmaz mı? Bu soyut anlamda. Çünkü ben sabaha kadar en azından veri değerlendirmesi yapıp yine video en azından ya da bir canlı yayın yaparım. Ama gördüğüm kadarıyla şimdi özellikle Bir dakika arkadaşlar. Heh. Çanakkale Çan bölgesi başta olmak üzere Çanakkale Biga yine Gönen tarafı bu deprem sonrası özellikle karasal olarak Marmara güneyine biraz biraz uyarıyorum. Hani biraz da aktivasyon artarsa buradan da hissedilir bir deprem ilerleyen süreçte gelecek. Bunu soyut olarak konuşuyorum. Yanlış anlamayın ama değerlendirmem bu yönde. He, çıkacak değer, olacak değer hakkında hani şu an için en azından 5'in üstünde bir şey olmaz ama 4 küsürlük depremlerde özellikle Marmara Güney'in biraz da işte Çan, işte Biga, Gönen, Yenice o kısımlara dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Ayrıca Ege sıkışmakta. İşte bugün Manisa'da meydana gelen depremler, İzmir kısmından, İzmir Menemen kısmından meydana gelen depremler. Özellikle tabii ki Güzelbahçe fayı yakınlarında olan depremlerde ama şöyle söyleyeyim. Bence Ege, İç Ege yani Kütahya, Manisa, Balıkesir o ara geçen de anlatmıştım. Bir karasal depreme hazırlanıyor. Ben 5.10'da 3 çıkarmıştım değer ama bu yüzden bu süreçte özellikle burayı takip etmek lazım. Ben hani 5'i derim onu derim, tabii ki zaman süreç gösterecek, en doğruyu Allah bilir ama gidişat bu yönde. Ben her piki elimden geldiği kadar değerlendiriyorum. O yüzden hani Manisalı kardeşler, Balıkesirli kardeşler, Kütahyalı kardeşler, özellikle bu 3 il, Bursa geçen demiştim ama Bursa biraz daha az, özellikle Kütahya sıkıştığı için Bursa olacağını zannetmiyorum ama özellikle bu kısım biraz dikkatli olması lazım. Hani ben Ahmet Yakut kendi lisanında, kendi verileriyle konuşuyor ama ben derim ki burası iyiden iyiye sıkışıyor ve belki bir beşlik deprem emaresinin ön ayakları bu depremler. Çünkü Girit de önümüzdeki günlerde bence canlanacaktır. Girit hattı da canlandıktan sonra özellikle bu İç Ege kısmına iyiden iyiye bakmamız lazım arkadaşlar. Bakın Akhisar, Soma, işte şurası, burası bilemem ama genel manada dediğim bu. Ben ilerleyen günlerde farklı bir yerde işte ilçe olarak ya da ne bileyim bölge olarak bir şey çıkarsam da zaten dediğim gibi canlı yayın yapıyorum. Çünkü Marmara depremi olmuş. Ben soyut anlamda bir değerlendirme yapıyorum arkadaşlar. Tekirdağ'da hisseden olmuş. Depremden bir saat önce bir ses geldi demişler. Doğrudur. Diyeceklerim bunlar. Ölüdeniz fay hattı şu an suskun. Kıbrıs açıklarına doğru kırılmalar devam ediyor. İsrail tarafında depremler var. Suriye tarafında depremler var. Ölüdeniz tarafı da yani özellikle takibinde arkadaşlar. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Marmara'da büyük bir deprem olur mu olmaz mı? Bunu ben uzun zamandan beri söylüyorum. Bu sene dörtlük, dört buçukluk, 5.5'a varacak depremleri Marmara Denizi içerisinde görebiliriz demiştim. Bir kez daha yine biliyorum. Hani ama olası bir Marmara depremi ben şu an için beklemiyorum. Özellikle Marmara'nın bence güneyi sıkışıyor, İç Ege sıkıştırıyor. İşte daha önce de anlatmıştım. Bakın Denizli işte Aydın Buharkent tarafı olsun, yine Manisa Güneyi, yine Denizli Aralı olsun, Kütahya olsun. Arkadaşlar hani buralar işte 4'ler 5'ler belki 6 küsürlük depremleri özellikle Denizli Buharkent aralı uzun zamandan beri sessiz. O yüzden dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz. Tabii ki takdir ilahi en doğrusunu bilendir ama biz de elimizdeki parametrelere göre insanları en azından korkutmadan doğru bir şekilde bilgilendirme yapma derdindeyim. Adana için falan bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın canlı yayınlarımı seyredin. Oturun ondan sonra keyfinize bakın. Ben şu an için Marmara depremiyle alakalı konuşuyorum. Deprem bölgesiyle alakalı Adana'yı saydım, Maraş'ı saydım, onu saydım, bunu saydım. Rahat rahat yatın kalkın, önemli bir şey yok dedim. Tamam. Diyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz korkuyorsunuz. Anlıyorum, biliyorum ama bir kez daha söylüyorum. Türkiye'nin her yeri bir deprem bölgesi. Her an her yerde 3'lük 4'lük depremler olabiliyor. O yüzden arkadaşlar bizim deprem araştırmacıları olarak ya da bu işe gönül vermiş insanlar olarak en doğru, en sağlıklı biçimde sizleri korkutmadan, başka şeylerle telkin etmeden, işte kuru kafalar koymadan, 6M, 7M, 8M yazmadan ben burada insani vicdani görevimi yerine getireyim. Bakayım yoluma. Diyorum hepinizi en güzeli, en hayırlı olan, en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Farklı bir şey görürsem de gece yarısı bile olsa bir tutar video atarım. Çıkar canlı yayın yaparım. Müsterih olun. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.